Çok basit bir şekilde yapabileceğiniz yaprak ciğer tarifi veriyorum. Beğenmeyi, takip etmeyi unutmuyorsunuz arkadaşlar. Deneyenlere afiyet şifa olsun. Ee, ben kendime yaptığım için eldiven kullanmadım. Siz de evde kendinize yaparken eldiven kullanmayabilirsiniz. Beğenmeyi, takip etmeyi unutmuyorsunuz. Bu şekil doğruyoruz ciğerimizi. Böyle yarım kapya biber, hani yeşil biberimizi bu şekil. Bir tane beyaz soğanımızın yarısını doğruyoruz. Bir tane de kırmızı soğanımızın yarısını. Mak atıyorum. Çok az yağ atıyorum. Limon atıyorum. Parça domates koyuyorum. Yıkanmadığı için arkadaşlar bu şekilde kurutuyoruz. Bir buçuk bardak yağ koyuyorum. Elimi unun içine bırakıyorum. Yağımızı kontrol ediyoruz. Bu şekilde baloncuk çıkarırsa tamamdır. Bizi yağla birleştirmeden yarım saniye önceden unla ovalıyorsunuz. Daha erken yaparsanız ciğeriniz yapış yapış olabilir. Yağımıza ciğerimizi bu şekilde veriyoruz. Toz biber atıyorum arkadaşlar. Kimyon atıyorum biraz. Tuz atıyorum arkadaşlar. Biberi de atabilirsiniz. Dakikada biberlerimle birlikte çevireceğim. Toz biberle dönebilirsiniz arkadaşlar. Hafif üstüne de veriyorum. Biraz kimyon veriyorum. Bu patates çipsiyle tüketeceğim. Yaprak döner şeklinde böyle kızarttığımız ciğerimizi bu şekil tüketebilirsiniz.